Kapak retraksiyonu kapakların normalden daha açık olmasıdır kısaca. Bizim normal göz kapaklarımız üst kapak iris denilen renkli kısmı 2 metre kadar örter. Alt kapak ise yine iris denilen o renkli kısmın hemen alt tarafından teğet olarak geçer. Üst veya alt kapağın bu seviyelerinden daha farklı seviyede, yani üst kapağın daha yukarıda, alt kapağın da daha aşağıda olduğu şeylere kapak retraksiyonu denir. Bunun en sık nedeni tiroid oftalmopatidir. Tiroid oftalmopati de gözü açan, yani göz kapaklarını açan kasların kasılması ve fibrozde olduğu gibi gözlerin öne çıkmasından dolayı da bu kapak retraksiyonu gerçekleşebilir. Çeşitli travmalar, geçirilmiş hastalıklar da kapak retraksiyonu neden olabilir. Öncelikle kapak retraksiyonunun nedenini anlamak gerekmektedir. En sık olan tiroid oftalmopatiye bağlı kapak retraksiyonunda yapacağımız tedaviler ilk etapta bir botoks uygulamasıdır. Bazı hastalarımızda çok güzel sonuçlar elde edebilmekteyiz ancak bazı hastalarda yeterli cevap alamamaktayız. Bundan sonraki aşamada artık cerrahi olarak düzeltmeler planlanabilmektedir. Kapak retraksiyonu olan hastalarda bu cerrahi düzeltmeler sonrası kapaklar diğer tarafla aynı seviyeye getirmeye çalışılmaktadır.